Türkiye'nin aydınlatan sitesi aydınlatma konsept nokta com'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün farklı bir mekandayız. Biliyorsunuz yasaklar var. Biz de e, sizlere hizmet etmeye, evden çalışmaya devam ediyoruz. Home office olarak çalışıyoruz. E, elimde müşterilerimizin en çok şu an tercih ettiği, sitemizde de e, en çok talep gören Heka marka altı wattlık S T altmış dört ürün var arkadaşlar. Bu ürün rustik olarak amber rengi, sarı renk olarak, e, amber cam sarı renk olarak e, rustik S T altmış dört model ürün arayan e, müşterilerimiz için aslında çözüm odağı. E, şöyle hemen ürünü açalım. E, şu şekilde zaten camını da görüyorsunuz. Ürün amber renginde. İçinde filament e, olarak ledler var bu ürünün. E, sitemizde rustik ampul kategorisinin en çok satan ürünlerinden bir tanesi arkadaşlar bu ürün şu anda. E, zaten kampanyalarımızda rustik ampul kategorisine girdiğinizde görebiliyorsunuz. Ürün hemen şuradan bakmak gerekirse altı watt, kutusunun üzerinde de teknik verileri vardı. Oradan bakayım size. beş yüz yetmiş beş lümen değerinde bir ışık sağlıyor arkadaşlar. Daha önce e, videomuzda e, mekanlarınız için e, kaç lümen değerinde ışık e, ihtiyacınız olduğunu nasıl hesaplayacağınızı zaten anlatmıştık. Onu geçmiş videolara da bakabilirsiniz. Dediğim gibi ürün beş yüz yetmiş beş lümen değerinde iki bin beş yüz K e, renk sıcaklığı veriyor bize. Şu şekilde yakalım. Yaktığımızda görüyorsunuz amber renginde e, ışık veriyor. Sarı renk aslında, amber camlı olduğu için sarı renk. Normalde sitemizde gün ışığı olarak geçiyor bu ürün ama e, aslında sarı renk bir ışık veriyor. Cam renginden dolayı arkadaşlar. Ürün E yirmi yedi duya sahip. E, klasik normal e, duy bir ürün. Evlerimizdeki standart tüm avize modellerimizde kullanabiliriz. Yalnız bu ürünlerle ilgili şöyle bir detay vermem gerekiyor. Bu ürünleri kullanırken avize modellerinizin E, o taktığınız kavanozu diyelim ona biz. E, duyu taktığınız kavanozun biraz daha açık olması lazım. Çünkü bu ampul e, yayılımcı bir ışık veriyor. Yani direkt ışık yerine filament yapısından dolayı daha yaygın bir ışık veriyor. Dolayısıyla ışık verimliliği için e, sizin de avizenizin veya o duyunuzun etrafının açık olması e, ışık verimliliği açısından çok daha faydalı olacaktır arkadaşlar. Bu ürünü E, müşterilerimizin taleplerini düşünerek söylüyorum. üç tanesi e, çok rahatlıkla on altı yirmi metrekare arası e, salonları ve oturma odasılarını çok rahatlıkla aydınlatabiliyor arkadaşlar. Bu ürünün dört watt ve sekiz watt olarak farklı modelleri de var. Ancak en çok tercih edilen modeli şu an altı watt.
dört watt ürünümüzde dim özelliği var. Birazdan onları da size göstermiş olacağım. Bizim ürünlerimizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederim. Bu arada e, firmamız aydınlatma konsept nokta com olarak bu ürünlerin Türkiye'deki ana dağıtıcısıdır. E, güvenle alabilirsiniz. Size gelirken ürünlerde herhangi bir hasar, kırık vesaire olması durumunda e, kutuları açarken zaten kutuların üzerine biz etiket yapıştırıyoruz. Kutuları açarken e, akıllı telefonunuzla videoya çekip e, kırık olduğunu bize sıfır sekiz yüz elli üç yüz üç sıfır doksan altı numaralı hattımızdan video atarak gösterdiğinizde biz zaten sizlere kırık olan ürünler yerine yeni ürünleri ücretsiz bir şekilde kapınıza kadar gönderiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Herkese hayırlı Ramazanlar dilerim.